Merhabalar arkadaşlar. onuncu sınıf E İ S D A F'ın yirmi beşinci föyündeyiz. Ödev testlerinin çözümlerini yapacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. İ'nin karesi eşittir eksi bir olmak üzere x kare artı yirmi beş eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X kareyi yalnız bırakmak için yirmi beşi diğer tarafa attığımda x'in karesi eşittir eksi yirmi beş olur. Yine x'i yalnız bırakmak için x'in kuvveti iki olduğu için her tarafı kareköke alıyorum. Karekökten x mutlak değer x olarak çıkacak, kökün derecesi çift olduğu için. E, karekök içinde eksi yirmi beş bir reel sayıya karşılık gelmiyor ama çözüm kümesi boş küme demeyeceğiz. Çünkü burada i'nin karesi eşittir eksi bir diyerek çözümü karmaşık sayılar kümesinde istediğini belirtmişler. O yüzden eksi yirmi beşi karekök içinde eksi yirmi beşi karekök içinde yirmi beş çarpı karekök içinde eksi bir olarak parçalarsak karekök içinde eksi bir i sayısına karşılık gelecek. Karekök yirmi beş de zaten beş olarak çıkacak. Yani beş i olacak. Tabi bu mutlak değer x beş i'ye eşit. X'in mutlak değeri beş i'ye eşitse x beş i'nin kendisinde eşit olabilir. Eksilisinde eşit olabilir. O yüzden eksi beş i ve beş i çözüm kümesinin elemanlardır. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi karmaşık sayıdır? Şimdi konu kısmında ne demiştik? Şimdiye kadar görmüş olduğumuz en büyük küme reel sayılardı. Reel sayılar kümesini ise kapsayan yeni bir küme tanımladık. O da karmaşık sayılardı. Yani eğer bir sayı tanımsız değilse arkadaşlar kesinlikle karmaşık sayıdır. Çünkü başka bir sayılar kümesi yok. Yani en büyük sayılar kümesi zaten karmaşık sayılar kümesi. Herhangi bir tanımsızlık söz konusu değilse zaten o sayı kesinlikle karmaşıktır. üç artı dört i reel kısmı üç olan, sanal kısmı dört olan bir karmaşık sayıdır. Tabii ki karmaşık sayıdır. Yine bu reel kısmı sıfır olan, sanal kısmı iki olan bir karmaşık sayıdır. Bu da reel kısmı beş olan, sanal kısmı sıfır olan bir karmaşık sayıdır. Bu yine reel kısmı sıfır, sanal kısmı da sıfır olan, hani sıfır i yazabiliriz, bir karmaşık sayıdır. Yine bu zaten beş i'ye eşit. Az önce yaptık. bir bölü üç zaten rasyonel olduğu için rasyonel sayılarda karmaşık sayıların alt kümesi olduğu için bir nedir? Karmaşık sayıdır. Yani bunların hepsi karmaşık sayıdır. Üçüncü sorudayız. İ'nin karesi eşittir eksi bir olmak üzere z sayısı iki çarpı i'nin karesi eksi üç çarpı i'nin küpü olduğuna göre imajiner z'nin eşleniğinin imajineri sanal kısmı kaçtır diyor. Öncelikle z sayısını bir düzenleyelim. iki çarpı i'nin karesi eksi bire eşit. İ'nin küpü ise eksi i'ye eşit.
iki çarpı eksi birden eksi iki, eksi çarpı eksiden artı üç i sayısı z sayısı. Z'nin eşleniğini bulacağız. Z'nin eşleniğini bulurken ne yapıyoruz? Sanal kısmın işaretini değiştiriyoruz. Reel kısım aynen kalıyor. Artı üç i'yi eksi üç i yapıyoruz. Şimdi bu sayının imajiner kısmı yani i'nin katsayısı soruluyor. Dolayısıyla cevabımız eksi üç. Dördüncü sorudayız. İ'nin karesi eşittir eksi bir ve a büyüktür sıfır için kök içinde eksi a eşittir i çarpı kök a'dır. Evet, bunu zaten az önce de yaptık. Birinci soruda da yaptık. Ee, Z sayısı karekök otuz altı eksi kök içinde eksi kırk dokuz ise diyor ki reel, e, Z karmaşık sayısının reel ve imajiner kısmının toplamı kaçtır? Önce Z sayısını bir düzenleyelim. Zaten otuz altı altının karesi olduğu için altı olarak çıkacak. Eksi kırk dokuzu da yukarıda verildiği gibi şöyle yapacağız. kırk dokuz çarpı kök eksi bir veya direkt kök kırk dokuz çarpı i olarak da yazabilirsiniz. Hani kök içinde eksi a kök a çarpı i deniyor. Aynı şekilde biz direkt kök kırk dokuz çarpı i yazabiliriz. kırk dokuz yedinin karesi olduğu için yedi olarak çıkacak. altı eksi yedi i olacak z karmaşık sayısı. Z karmaşık sayısının reel kısmı yani R Z, i'nin olmadığı yer altı. İmajiner kısmı yani imz, i'nin katsayısı eksi yedidir. Bu iki kısmın toplamı soruluyor. altı ile eksi yediyi toplarsak cevap eksi bir olur. İ'nin karesi eşittir eksi bir, z üssü çizgi z karmaşık sayısının eşleniği olmak üzere aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Z sayısı bir artı üç i ise z'nin eşleniği bir eksi üç i midir? Evet doğru, çünkü sanal kısmın işaretini değiştiriyorduk. Değiştirilmiş, doğru. Z sayısı iki eksi i ise z'nin eşleniği iki artı i midir? Evet, yine sanal kısmın işareti değiştirilmiş, doğru. Z sayısı eksi iki eksi beş i ise z'nin eşleniği artı iki artı beş i midir? Yanlış, çünkü reel kısmı değiştirmiş. Reel kısmı aynen kalacaktı. Sadece sanal kısmın işareti değişecekti. Bu hepsini değiştirmiş. O yüzden yanlış. Altıncı sorudayız. İ'nin karesi eşittir eksi bir olmak üzere x kare eksi iki x artı iki eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi hangisidir? Karşımıza bir denklem çıktığında, çözüm kümesi sorulduğunda ilk düşüneceğimiz şey aslında çarpanlarını ayırmaktır. Biz bunu çarpanlarını ayırmaya çalışsak bile ya ikiye bir ayıracağız, ortayı vermeyecek, ya da eksi ikiye eksi bir olacak, yine ortayı vermeyecek. Çarpanlarını ayıramadığımız için ne yapacağız? Diskriminant yöntemine başvuracağız. Delta yöntemine. Delta eşittir b kare eksi dört a c'dir. B x'in katsayısı yani eksi iki eksi ikinin karesinden artı dört. A bir zaten x karenin katsayısı, c de iki.
E, dört eksi sekizden diskriminant eksi dört geliyor. Yani negatif geliyor. Dolayısıyla reel kök yok. Ama şu ifadeden dolayı biz ne yapacağız? Karmaşık kökleri bulacağız. Karmaşık kökler nasıl bulunuyordu? Aynı reel kökler bulunduğu gibi kök formüllerinden bulunuyor. Eksi b artı kök delta bölü iki a. Diğeri de eksi b eksi kök delta bölü iki a. Bir tanesini bulup diğerini eşlenik yapacağız. Diğeri için de aynı işlemleri yapmamıza gerek yok. Eksi b, b eksi iki, eksi b artı iki olur. Kök delta kök içinde eksi dört olur. iki a, a zaten bir, iki olur. Eksi dört, dört çarpı i'dir. Yani karekök içinde dört çarpı i'dir. Karekök içinde dört de iki olarak dışarı çıkar. iki artı iki i bölü iki. iki parantezini alırsak bir artı i olur pay. İkiler sadeleşir. Kök bir artı i olur. Kökün biri bir artı i ise diğeri eşleniğidir. Yani ikinci kök x iki sanal kısmının işaretini değiştirirsek bir eksi i olur. Dolayısıyla çözüm kümesi bir artı i bir eksi i, A seçeneği doğru olur. İkinci teste geldik. İ'nin karesi eşittir eksi bir ve z sayısı iki artı i olmak üzere e, z'nin eşleniğinin imajineri yine eşleniğinin reeli. O halde biz bir z sayısının eşleniğini bulalım. Z sayısı iki artı i ise z sayısının eşleniği nedir arkadaşlar? Sanal kısmın işaretini değiştirelim. iki eksi i olur. Şimdi bu z'nin eşleniği sayısının reel kısmı iki, reel kısmı, sanal kısmı ise eksi bir. İmajiner kısmı, im yazalım. Nedir? Eksi birdir i'nin katsayısı. Şimdi ne deniyor? İ, imajiner z'nin eşleniğinin imajineri birdir diyor. Yanlış. Çünkü eksi birdir. Z'nin kendisinin imajineri birdir. Eşleniğinin z'nin e, eşleniğinin reel kısmı ikidir diyor. Doğru. Zaten reel kısım kendisinde de eşlenikte de değişmiyor. Aynı geliyor. R Z yani z'nin kendisinin reel kısmı iki ile z'nin eşleniğinin imajineri imajineri eksi bir demiştik. Topladığımızda bir oluyor mu? Oluyor. Demek ki iki ve üç doğru. Aşağıda verilen karmaşık sayı ile bu karmaşık sayının gerçek ve sanal kısımları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yanlıştır? Bunlar karmaşık sayılar. İkinci sütun reel kısımları, üçüncü sütun imajiner kısımları. Şimdi beş artı dört i sayısının karmaşık sayısının reel kısmı beş doğru. İmajiner sanal kısmı dört doğru.
Eksi iki eksi üç i'nin reel kısmı eksi iki doğru. İmajiner kısmı eksi üç evet. İ'nin katsayısı eksi üç doğru. dört i e, sayısının reel kısmı sıfır mı? Evet. Buraya ben sıfır artı dört i yazabilirim. Artı sıfır yazabilirim. Yani daha doğrusu tek sayı var. O da i'li. Reel kısım i'nin olmadığı sayıda. O da olmadığı için sıfır. İmajiner kısmı dört mü? Evet. dört. İ'nin katsayısı dört. üç sayısının reel kısmı üç mü? Evet. Sanal kısmı sıfır mı? Evet. Çünkü ben bunu sıfır i yazabilirim. Yani daha doğrusu i olmadığı için imajiner kısmı sıfır diyebiliriz. Reel kısmı eksi dört değil. Çünkü reel kısmı i olmayan sayı demek. Yani reel kısmı iki olur. İmajiner kısmı iki diyor, yanlış. İmajiner i'nin katsayısı olacak. İmajiner kısmı eksi dört. Yani E seçeneğinde ters verilmiş. Üçüncü sorudayız. İ'nin karesi eksi bir olmak üzere x kare artı dokuz eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Artı dokuzu diğer tarafa atarsam x'in karesi eşittir eksi dokuz olur. Her tarafı karekök alırsam x'i yalnız bırakmak adına x'in mutlak değeri çift dereceli kök olduğu için mutlak değerle çıkacak arkadaşlar. Kök içinde eksi dokuzu biz karekök dokuz çarpı i olarak yazabiliyoruz. Karekök dokuz da üçe eşit olduğu için x'in mutlak değeri üç i'ye eşit. O halde x'in mutlak değeri üç i ise x, x bir üç i'dir. Yani bir üç i'nin kendisi olabilir, bir de eksilisi olabilir diyoruz. O yüzden çözüm kümesi üç i ve eksi üç i'den oluşan B seçeneği oluyor. Dördüncü sorudayız. İ'nin karesi eşittir eksi bir ve x elemandır R olmak üzere z sayısı x artı iki x i karmaşık sayısının gerçek kısmı imajiner kısmından üç fazlaymış. Bu sayının gerçek kısmı nedir? İ'nin olmadığı yerdir. Yani x'tir. Gerçek kısmı x. İmajiner kısmı ise i'nin katsayısıdır. İ'nin katsayısı ise iki x. İmajiner kısmından üç fazlaymış. O zaman imajiner kısmına üç eklersem reel kısmına eşit olur. iki x'i x'in yanına atarsam x eksi iki x eşittir üç olur. Yani eksi x eşittir üç olur. Dolayısıyla x eşittir eksi üç olur. R, Z soruluyor. Z sayısının reel kısmı x'ti. X'i de biz eksi üç bulduk. Dolayısıyla cevabımız eksi üç Adana. İ'nin karesi eşittir eksi bir olmak üzere i üzeri sekiz n eksi yirmi beş ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı konu kısmında hatırlarsanız i üzeri dört n artı r eşittir i üzeri r. Yani kuvvette dördün katı olanlar etkisizdir.
Veya şöyle diyebilirsiniz. İ üzeri r var elinizde. Siz buraya dördün katı herhangi bir sayı ekleyebilirsiniz. Bu sonucu etkilemez. dört ekle, sekiz ekle, on iki ekle, istediğin sayıyı ekle veya çıkar, hiç fark etmez. Yani dört n eklediğinde sonuç değişmiyor. Niye değişmiyor? dört üzerinden anlatayım. Konu kısmında anlatmıştım. Yine tekrar anlatayım. Biz bunu i üzeri r çarpı i üzeri dört olarak yazabiliriz. İ üzeri dört de bire eşit olduğu için çarpmanın etkisiz elemanı olduğu için sonuç değişmeyecektir. Şimdi buraya baktığımızda i üzeri sekiz n eksi yirmi beş tam olarak dördün katı değil. Hani sekiz n dördün katı da biz bunu şöyle yapsak. İ üzeri sekiz n çarpı i üzeri eksi yirmi beş diye ayırsak. Bir kere sekiz n dördün katı olduğu için buranın sonucu kesinlikle bir. Neden bir? Teorik olarak da gösterebiliriz. sekiz n'yi i üzeri dört üzeri iki n olarak yazabiliriz. İ üzeri dört de bir olduğu için bir üzeri iki n, birin bütün kuvvetleri bir olduğu için burası kesinlikle bir. Kuvvet dördün katıysa sonuç bir oluyor. E çarpmanın etkisiz elemanı neye eşit olacak sonuç? İ üzeri eksi yirmi beşe. Şimdi biz i'nin kuvvetine dördün katı herhangi bir sayı eklediğimizde sonuç değişmiyordu. O zaman eksi yirmi beşe öyle bir dördün katı sayı ekleyelim ki bura pozitif olsun. İşimiz daha kolaylaşsın. yirmi beşten büyük dördün katı ne var? yirmi sekiz var. Ben buraya yirmi sekiz eklersem sonuç değişmez. İ üzeri eksi yirmi beş artı yirmi sekiz neye eşittir? İ üzeri üçe eşittir. İ üzeri üç de neye eşit? Eksi i'ye eşit. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Yani bu dördün katı bir herhangi bir sayı eklemeyi şöyle düşünebilirsiniz. İ üzeri yirmi beşi ben eksi yirmi beşi bir ile çarpsam sonuç değişmez değil mi? Peki ben bir yerine şunu yazsam, birin eşiti olan i üzeri yirmi sekiz yazsam, çünkü i üzeri yirmi sekiz bire eşit ya, bir şey değişmez değil mi? E, tabanlar aynı, üstleri toplayın. İ üzeri eksi yirmi beş artı yirmi sekizden i üzeri üç olur. Yani negatif bir şey gördüğünüzde siz orayı pozitif yapabilirsiniz. dördün katı herhangi bir sayı ekleyerek. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X kare eksi sekiz x artı yirmi eşittir sıfır. Öncelikle çarpanlarını ayırmayı düşünelim. ona iki diye ayırsam on iki olur. Eksi on eksi iki diye ayırsam eksi on iki olur. beşe dört desem, eksi beşe eksi dört desem hiçbir türlü gelmiyor. O zaman diskriminanta bakacağız. Diskriminant delta eşittir b kare eksi dört a c diyeceğiz. Zaten şıklarda da hep i'li olduğu için muhtemelen diskriminant negatif gelecektir. B'nin karesi eksi sekizin karesinden altmış dört. Eksi dört çarpı a bir, c de yirmi. altmış dört eksi seksenden eksi on altı gelir. Diskriminant sıfırdan küçük geldi. Dolayısıyla karmaşık kök gelecek.
Peki kökleri nasıl buluyorduk? Eksi b artı kök delta bölü iki a'dan buluyorduk. Eksi b, b eksi sekiz olduğu için eksi b artı sekiz olacak. Kök delta kök içinde eksi on altı bölü iki a, a zaten bir, iki yani. Biz eksi on altıyı kök on altı çarpı i olarak yazabiliriz. Veya şöyle kısaca düşünebilirsiniz. on altı neyin karesi? dördün. E negatif olduğu için sonuç dört i diyebilirsiniz aslında. Yani sekiz artı dört i bölü iki. Payı iki parantezine alırsam dört artı iki i olur. Sadeleşir. Köklerden biri dört artı iki i. Diğer kök için eksi b eksi kök delta bölü iki a formülünü kullanmama gerek yok. Sonuç kesinlikle bu sayının eşleniği gelecek. Yani sanal kısmın işareti değiştirecek. Çünkü kökün önündeki işaret farklı. Diğerleri hep aynı zaten. O yüzden kökün içinden de i'li sayı geldiği için i'nin önünün işaretini değiştiriyoruz. Yani eşleniğini alıyoruz. dört artı iki i'nin eşleniği dört eksi iki i. Köklerden biri dört artı iki i, diğeri dört eksi iki i. O halde cevabımız Denizli. Üçüncü testteyiz. İ'nin karesi eşittir eksi bir olmak üzere z bir sayısı z iki sayısı verilmiş. iki tane z birden üç tane z iki çıkarılmış. O halde iki z biri bulalım. z biri iki ile çarparsam iki çarpı üçten altı, iki çarpı eksi dört i'den eksi sekiz i. Eksi, şimdi üç z ikiyi buluyorum. z ikiyi üç ile çarparsam dört kere üç on iki, üç çarpı i'den üç i. Eksiyi dağıtırsam altı eksi sekiz i eksi on iki eksi üç i olur. Reelleri kendi aralarında toplarsam altı ile eksi on ikiyi topladığımda eksi altı yapar. Sanalları kendi aralarında toplarsam eksi sekiz eksi üç daha eksi on bir i olur. Yani cevabımız Edirne olur. İ'nin karesi eşittir eksi bir olmak üzere toplamının işleminin sonucu hangisidir? Şimdi neyi biliyoruz? Biz eğer i'nin kuvveti dördün katıysa sonuç kesinlikle bir. Yine i'nin kuvvetlerini hatırlayalım. İ üzeri bir, i, i üzeri iki eksi bir, i üzeri üç eksi i, i üzeri dört zaten bir. Bunlar da burada dursun. Şimdi i üzeri bir zaten i. İ üzeri iki faktöriyel, iki faktöriyel ikiye eşit olduğu için i üzeri iki. dört faktöriyel i üzeri yirmi dört. altı faktöriyel i üzeri yedi yüz yirmi mi yapıyor? Çok büyük sayı değil mi? Bunları tek tek yazmamıza gerek var mı? En son i üzeri yüz faktöriyele kadar.
Tek tek yazmamıza gerek yok. Çünkü faktöriyelli sayılarda nasıl bir ilişki vardır? Büyük sayının içinde küçük sayı vardır. Mesela dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir olduğu için dördün katıdır. Çarpanlarından bir dört olduğu için. Ve dört faktöriyelden sonraki her faktöriyelli sayıda beş olsun, altı faktöriyel olsun, kaç olursa olsun içlerinde hep dört çarpanı vardır. Mesela altı faktöriyel altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Yani faktöriyel dediği için bu sayıdan bire kadar olan sayıları çarpacağımız için dörtten itibaren olan tüm faktöriyelli sayılar dördün katı olacak. Dolayısıyla dördün katı olduğu için bunların sonucu hep bir olacak. Çünkü kuvvet dördün katıysa i'nin kuvveti sonuç hep bir. Yani bu da bir, bu da bir. Bundan sonraki hepsi de bir olacak. İ'nin karesi eksi bir. İ zaten i. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Kaç tane bir var? Kaç tane terim var? Dikkat ederseniz iki, dört, altı diye gidiyor. İkişer ikişer gidiyor. Yani şöyle düşünün. ikinin bir katı, ikinin iki katı, ikinin üç katı, ikinin elli katı. Şuradan itibaren i üzeri ikiden itibaren elli tane sayı var. Bakın bir katı, iki katı, üç katı, elli katı. O halde buradan itibaren elli sayı varsa diğerleri kırk dokuz tanedir. Bununla beraber ellidir. Yani kırk dokuz tane birin toplamı kırk dokuz, eksi bir artı i sonucuna ulaşacağız. Eksi bir artı kırk dokuz artı kırk sekiz yapacak. Yani sonuç i artı kırk sekiz olacak. Yani kırk sekiz artı i olacak. Üçüncü sorudayız. İ'nin karesi eşittir eksi bir olmak üzere z sayısı dört eksi iki olduğuna göre z artı z'nin eşleniği bölü z eksi z'nin eşleniğinin küpü karmaşık sayısı hangisine eşittir? Zaten z sayısı elimizde. Z'nin eşleniğini çok rahat bulabiliriz. Sanal kısmın işaretini değiştirelim. Eksi iki artı iki olur. Bir, e, bu ikisini bir toplayacağız. Bir de çıkaracağız. Toplayalım. Z ile altta toplayalım. Orada yetmeyecek. Z ile z'nin eşleniğini toplayalım. Z sayısı dört eksi iki i. Z'nin eşleniği dört artı iki i. Eksi ikiyi artı ikiyi birbirini götürür. dört artı dörtten sekiz olur. Yani aslında bir reel, bir karmaşık sayıyı eşleniğiyle topladığınız zaman sanal kısımlar birbirini götürür. Bunu genelleyebiliriz. Çıkardığımız zaman ne olur? Z'den Z'nin eşleniğini çıkarırsak, yani dört eksi iki i'den dört artı iki i'yi çıkarırsak ne olur? Eksiyi dağıtırsak dört eksi iki i eksi dört eksi iki olur. Bu durumda da reeller birbirini götürür. Eksi iki i eksi iki i daha eksi dört i olur. Burada da şöyle bir genelleme yapabiliriz. Bir karmaşık sayıdan eşleniğini çıkarırsanız sanal kısmın iki katı gelir.
Toplarsanız reel kısmın iki katı gelir. Çıkarırsanız sanal kısmın iki katı gelir. Mesela z ile z'nin eşleniği z sayısı a artı bi ise topladığımda r'nin iki katı gelecek iki a. Çıkardığımda sanalın iki katı gelecek iki b diyebiliriz. Şimdi bunları yerine yazalım. Toplamlarını farklarına böleceğiz. Yani sekizi eksi dört i'ye böleceğiz ve sonra küpünü alacağız. sekiz ile dört sadeleşir. dörde böldüm iki, dörde böldüm bir. Yani iki bölü eksi i. Eksi i de şöyle kesin önüne atabiliriz. Eksi iki bölü i. Şimdi bunun küpünü alacağım. Küpü dağıttığım zaman bir kere negatif bir sayının küpünü aldığım için sonuç negatif olacak. ikinin küpünden sekiz bölü i'nin küpü gelecek. İ'nin küpü neye eşit arkadaşlar? Eksi i'ye eşit. Eksi eksiden sekiz bölü i olur. Payda karmaşık olduğu için eşleniğiyle çarpmam gerekir. İ'nin eşleniği nedir? Sanal kısmı bir. O zaman eksi bir yapacağız. Yani eksi i olacak. Eksi i ile genişletirsem ben bunu eksi i çarpı sekizden eksi sekiz i, i çarpı i'den i'nin karesi, tabi biri artılı biri eksili olduğu için eksi i'nin karesi olacak. İ'nin karesi eksi bir. Önde de eksi var. Artı bir. Payda artı bir olduğu için yazmama gerek yok. Sonuç eksi sekiz i olur. Burada alternatif olarak şöyle bir çözüm yolu öneriyorum size. Öyle daha basit olabilir. Hani eksi sekiz bölü i'nin küpünde ne yapabiliriz? İ'nin küpünü yukarı atın. İ üzeri eksi üç. İ'nin kuvvetine dördün katı sayılar ekleyebiliyordum. Sonucu etkilemiyordu. En az dört eklesem zaten pozitif oluyor. Ne olur sonuç? Eksi sekiz çarpı eksi dört ile üçü eksi üç ile dördü topladığımda artı bir olacak. Yani i üzeri birden i olacak. Yani sonuç eksi sekiz i olacak. Bu şekilde yukarı atarak da kuvveti pozitif yaparak da bulabilirsiniz. Dördüncü sorudayız. bir artı i'nin küpü i üzeri beş, i üzeri yedi. İ'nin küpü eksi i'ye eşit. İ üzeri beş ise beşin dört ile bölümünden kalan bir olduğu için i'nin kendisine eşit. İ'nin kuvvetlerini yine hatırlatalım. İ üzeri bir, i zaten. İ üzeri iki eksi bir, i üzeri üç eksi i, i üzeri dört ise artı bir. Ve bundan sonra tekrara dönüyor. Yani eğer dördün katıysa sonuç bir. dört ile bölümünden bir kalan veriyorsa i'nin kendisi, iki kalan veriyorsa eksi bir, üç kalan veriyorsa eksi i. beş sayısının dört ile bölümünden kalan bir olduğu için i'nin kendisi. yedi sayısının dört ile bölümünden kalan üç olduğu için eksi i olacak.
Yani üç tane bir eksi i'nin çarpımı olacak. Şimdi bunu bir eksi i üzeri üç yazmamın bana çok bir faydası olmayacak. O yüzden yazmıyorum. bir eksi i ile şu bir eksi i'yi bir çarpalım. İki tanesini bir çarpalım. biri dağıttım. bir çarpı birden bir, bir çarpı eksi i'den eksi i. Eksi i'yi dağıtıyorum. Eksi i çarpı birden eksi i. Eksi i çarpı eksi i'den eksi eksiden artı i çarpı i'den i'nin karesi. İ'nin karesinin eksi bir olduğunu biliyoruz. Eksi bir artı bir birbirini götürür. Ne gelir? Eksi iki i gelir buradan. Hemen yanında bir eksi i var. Şimdi eksi iki i'yi bir eksi i'ye dağıtıyorum. Dağıttığım zaman eksi artıdan eksi gelecek. E, bir ile çarptığımda kendisi gelecek zaten. Direkt eksi ikiyi yazalım. Eksi çarpı eksiden artı olacak. iki burada başka bir reel sayı olmadığı için iki olarak yazalım. İ çarpı i'den i'nin karesi olacak. Yine i'nin karesinin eksi bir olduğunu biliyorum. Eksi iki i eksi bir olduğu için i'nin karesi iki ile çarptığımda eksi iki. Yani reel kısmı eksi iki, sanal kısmı eksi iki olan bir karmaşık sayı oluyor. Eksi iki eksi iki oluyor. Cevap Edirne oluyor. Beşinci sorudayız. Karmaşık sayısının sanal kısmı kaçtır? Payda karmaşık olduğu için arkadaşlar bunu karmaşıklıktan kurtaracağız. Eşleniği ile çarpacağız. bir artı iki i'nin eşleniği bir eksi iki i'dir. Genişlettiğim zaman ne olacak? Pay iki i ile bir eksi iki i'nin çarpımı. Payda ise eşlenik iki sayı karmaşık sayı çarpıldığında reelin karesi birin karesi artı sanalın karesi olur. ikinin karesi olur. Buradan beş gelecek. Sadeleşmeyeceği için mecbur bunu dağıtacağız. Bir dağıtalım. Paydamız beş. iki i çarpı birden iki i. iki i çarpı iki i'den tabi biri artılı biri eksi olduğu için eksi olacak. iki i çarpı iki i'den dört i kare olacak. iki çarpı ikiden dört, i çarpı i'den i'nin karesi. Yine i'nin karesi eksi bir. Eksi dört çarpı eksi bir olacak. Artı dört olacak. Yani iki i artı dört bölü beş. Sanal kısmı i'nin katsayısı soruluyor bize. Biz bunun payını parçalayabiliriz. Yani iki i bölü beşe dört bölü beş olarak yazabiliriz. Sanal kısım ne demekti? İ'nin katsayısı demekti. Burada i'nin katsayısı iki bölü beş olduğu için cevabımız Bursa. Evet, geldik son soruya arkadaşlar. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yine burada payda da sanal bir sayı, karmaşık bir sayı olduğu için eşleniğiyle çarpmamız lazım. Kök üç artı i'nin eşleniği kök üç eksi i'dir. Sanal kısmın işaretini değiştiriyorum. Kök üç eksi i'nin eşleniği de kök üç artı i'dir. Yani birinin paydası diğerinin paydasının eşleniği zaten. Şimdi kök üç eksi i ile kök üç eksi i'yi çarpacağım.
Kök üç eksi i çarpı kök üç eksi i. Şöyle yapabiliriz. Aslında tek paydada yazabiliriz. Sonuçta ikisinin de paydası aynı olacak. Diğer taraftan da kök üç artı i ile kök üç artı i'yi çarpacağım. Payda ise eşlenik olduğu için bunlar reelin karesi kök üçün karesinden üç, sanalın karesi, sanalı birdir bunun i'nin katsayısı, birin karesinden bir gelecek. Şimdi pay kısmını dağıtalım. Kök üç çarpı kök üçten üç. Kök dokuz yapar üç. Kök üç çarpı eksi i'den eksi kök üç i. Yine eksi i çarpı kök üçten yine eksi kök üç i. Eksi i ile eksi i çarptığımda bir kere artı olacak ve i çarpı i'den i'nin karesi gelecek. Diğer tarafı dağıtıyorum. Biraz uzatalım. Kök üç çarpı kök üçten yine üç. Kök üç çarpı i'den kök üç i. Yine i'yi dağıttığımda kök üç i. İ çarpı i'den i'nin karesi. Bölü payda dört. Şimdi bakın. Eksi kök üç i, eksi kök üç i, iki tane eksi kök üç i. Burada da artı kök üç i, artı kök üç i, iki tane artı kök üç i. Bunlar birbirini ne yapacak? Bir tane artı kök üç i ile bir tane eksili, yine bir artı da diğer eksili birbirini götürecek. Sayı olarak üç, üç, altı ve ne var? iki tane i'nin karesi var. İ'nin karesi eksi bir. Bu da eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi iki yapacak. altı eksi ikiden dört, dört bölü dörtten sonuç bir olacak. Yani cevap Denizli olacak.